Şimdi bir MHP'linin
Eyvah. <chuckles>
şimdi bir MHP'linin videosu gelecek. Çok Türkiye'de devrim niteliği taşıyan bir video.
Sayın Öcalan dediğimi.
Nereden? Her şeyi de biliyorsun maşallah. Millete göstereceğiz.
Küçük kuşlar söylüyor bana, küçük kuşlar.
Ha? Bu arada bana bakın. Rica etmiyorum. Talimat veriyorum. Beğeni yapın. Neden? Çünkü biz
Kesin bağırtırmayın Enver'i. Hadi biraz beğenin, beğeni yapın.
böyle iyiyiz hamdolsun. Şakası bir yana her seferinde Okan'a
Hamdolsun mu ya? Hamdi kim ya?
hamdolsun ya. Sen hiç bu işlerde racon yok sende ya. Bir şey soracağım video gelene kadar. Şimdi Halk TV'ye bu gezi süreci uzarsa ki uzayacak, çok enteresan bir tablo olacak. Sence büyük tutuklamalar olur mu? Halk TV kapatacak.
Hayır, hiç öyle bir şey katiyen düşünmüyorum. İt iti ısırmıyor. Siz rahat olun. <laughs> İkincisi şu an dünya başka bir konjonktürde konuşuyor. Yani şu an Türkiye, Halk TV falan konuşacak durumda değiliz. Bibi, yani Netanyahu Birleşik Devletler'de. Elon Musk, Netanyahu ve Trump fotoğrafları düşüyor dünyaya, görüyorsunuz.
Fotoğraf verdiler. Fotoğraf verdiler.
Dünya başka bir dijital devrim. Benim yıllardır söylediğim Türkiye dijital devrimin dışında kalıyor. Dikkatli olun diye uyarmaya çalıştığım şey buydu. Meksika ve Kanada'ya Birleşik Devletler böyle bir horozlandı. Meksika hemen bayrağı indirdi. On binlerce koyacağım, geçirmeyeceğim kimseyi senin ülkene dedi. Bir Panama'ya gitti bakan. Panama bundan sonra Çin'in gemileri geçemez buradan dedi. İpek yolunu kapattı. Bir Kanada, British Columbia biraz direniyor. Avrupa'daki elitlere ben gününü göstereceğim dedi. Britanya'yı biraz dışında tuttu Trump. Çünkü Britanya akıl hocası zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin.
Her zaman.
Her zaman. Bu arada biz hala işte otel yandı, bakan spor yaptı, başörtülü bacıma dokunma, canlı canlı köpekleri gördük. İşte o ona sayın dedi, o da Kürt gibi, biz hala ama hala az sonra uğraşıyoruz.
Ama bunun sonucu
Yani pazar magazin keyfiyle uğraşıyoruz. Halen oysa Türkiye'nin kucağında bir ateş topu var. Çok büyük bir ateş topu bu ülkenin kucağına bırakıldı. Ne oldu? Fetih bitti mi? Suriye'yi fethettik bittiydi değil mi? Hani tamam, bayraklar asıldı. Şam'da bir tane uçuş başladı.
az şey mi? Az şey mi? Fetih yaptı.
Fetih, Şam'ı fethettik ya.
Az şey mi diyorum? Az şey mi fetih yapmak? Sen
Ha, Fetih'i yaptı, %500 vergi koydu sana Suriye yani.
En son ne zaman fethi yaptı?
Ve ilk ziyaretini Suudi Arabistan'a yaptı. Bütün dünyanın gözü orada. Bir tarafta Kuzeydoğu'da federasyon oluşturuluyor. Siz oyuncu gözaltına alırken.
<clears throat>
Diğer tarafta İsrail Golan Tepelerine hakimiyetini büyüterek tüm Mezopotamya'yı radar sistemleriyle dinleyebilir, gözleyebilir hale geldi. Savunmasını güçlendirdi. Diğer tarafta Mısır, İsrail ve Kıbrıs Cumhuriyeti özel anlaşmalar imzalamakta. Ve sen halkına anlatmadığın Kıbrıs adasının ekonomik münhasır bölgesini onayladığın için şu an 5. parselde. Senin sözünden çıkmadığın Katar Gaz sondaj yapıyor ExxonMobil'le birlikte. Yani siz burada aman Hülya Avşar kürk giydi.
Hamdolsun.
<coughs> Efendim Okan da böyle yaptı. Melisa Sözen'i de gözaltına aldılar. İşte Seda Sayan da Dubai'ye yerleşiyor. İşte efendim ne bileyim yani bunlarla az sonrayla uğraşırken
Barbaros hakikaten yerleşiyor mu Dubai'ye?
ne bileyim böyle haberler görüyorum işte ben magazin düşüyor ya.
<clears throat> Hayır, bundan sonra Dubai düşünsün. Bundan sonra Dubai düşünsün.
Yalnız şaka maka Dubai'de oldukça yüksek bir ekspat Türk nüfus yaşıyor şu an çalışan. Oldukça yüksek.
Ne güzel.
Yani Avrupa'ya kaçmıyor insanlar, iş bulan sermayenin olduğu yerlere gidiyor. Avrupa bu arada mülteci iade anlaşmasını tamamen halı altına attınız.
Şimdi şu
Mülteci iade anlaşmasının yaptırımları geliyor. Tüm Avrupa, Theo Frank'ın, Belçika'nın kendisi ahbabımdır. NVA hükümetinde şu an NATO Bakanıydı, Belçika'nın savunma bakanı oldu.
ama Türkiye'nin orada bir şeyi yok zaten. İtirazı yok. Verdiklerini alıyor.
Getirin bana.
Ha, getirin bana diyor.
Evet ama bu Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen olmasından itibaren, 1 Ocak'tan itibaren sen öteki ülkesin artık ve Bulgaristan'a, Romanya'ya değil, sana iade edilecek 3 yıl sonra her bir göçmen ve bu 3 yıllık masrafı ve bu 3 yıllık masrafı ve ulaşım masraflarının hepsi senden tahsil edilecek.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Yani sen buradan 1000, 1000, 2000, 5000 euro işte o da avantasını alır, insan kaçakçısı da bunu alır, sıcak para gelir kafasıyla izin verdiğin iş şimdi sana göçmen başına 100-150 bin euroya mal olacak geri alırken.
Evet. Ve bu aynı zamanda bugün rahatsızlık duyanların hayal bile edemeyeceği bir demografik değişiklik haline gelecek.
Ha şimdi Filistinliler de gelmeye başlamış. Ne güzel, hoş gelsin.
Daha
Hepsi gelsin yani.
yani felaket.
Peki şu şeyi bir görelim yalnız. Bunu sen söylesen kafanı ezerler. Son konu.
Ben zaten ne söylesem Enver, ne söylesem her hafta yani artık gerçekten bunu aldım. Yani sağ olsun Ankara gösterime giderken gene ifadeye yönelik yakalama çok saçma sapan bir şey. Akşam Gazetesi'nin bir yazarının şikayeti üzerine. Ben de eski Akşam Gazetesi yazarıyım bu arada biliyorsun yani.
Ama benimki senden fiyakalı. Beni koskoca holding CNN rekabet piyasası bilmem ne kuruluna şey yap. Benimki fiyakalı.